Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben de bugün sizlerle birlikte dizimizden son hatırladığım sahnenin ardından ise şu anda ise Rüya bayağı bir şekilde hain planlarıyla birlikte ortalığı karıştırmaya devam etmekte. Onda geçtiğimizde ise ilerleyen bölümler arasında şirketimize ortak olarak yeni oyuncular katılacaktır. Şirketimizin bildiğiniz üzere yeni ortaklara ihtiyacı var şu anda dizimizde. Onda geçtiğimizde ise dizimize dahil olması beklenen yeni oyuncular var. Yeni oyunculardan bir tanesi ise Esra'ya aşık olacak. Aynı şekilde geçtiğimizde ise bir nevi Çağla'yla bildiğiniz üzere aynı şekilde Çağla görevini Rüya almıştı. Onunla geçtiğimizde ise aynı şekilde dizi devam edecek. Kısaca dizinin ilk yapımından bu zamana kadar yine aynı şekilde dizinin içerisinde yine aynı şekilde dönmeye devam ediyor. Bilginiz olsun. Sadece karakterler yer değiştiriyor. İşte evleniyorlar, boşanıyorlar, yine aynı şeyler oluyor derken dizi bu şekilde ilerliyor aslında. Farklı bir şey ilerleyeceğini düşünmüyoruz. Kısaca bakmışken bu da aslında mantıken belli oluyor aslında, fazla uzatmaya gerek yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı açmayı unutmayın. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay.